Merhaba arkadaşlar, bu hafta RKS M5 elektrikli aracımız ile Aftor Balık Çiftliği'ne gittik. Videomu sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler.
5 kişi, çocukla birlikte 5 kişiyiz. 48 kilometre hızla gidiyoruz. Normalde 45'i geçmiyor ama herhalde birazcık dik aşağı bu. Elektriklidir abi. 5 kişi binmişiz ona. 3, 4, 5 çocukla 5. 54. 4 kişiyle hafif dik var. 36 kilometre hızla gidiyor. Şarjı dolu.
Yok çeker mi? Manzara
Buradan aşağı bedava iniyor. Arabalardaki gibi. Hatta elektrik depoları söyleniyor. Bakın şarjı artıyor gibi gözüküyor ama doğru mudur bilmiyorum. Güç kullanmadığı için de öyle yapabilir. Evet. Evet. Dönemedim biraz.
güzel bir yere gidiyoruz öyle. Güzel araçlar var, tavuklar var, inekler var.
Kediyi çekelim.
Bak pisi pisi var orada. Çok güzel bir yer ama.
Hava soğuk olduğundan dolayı Aftor Balıkçı kapalıydı. Ailecek yürüyüş yaptık. Bol bol fotoğraf çekildik. Sonbaharın tadını çıkardık. Biraz gezip yürüyüş yaptıktan sonra şimdi geri dönüyoruz.
Evet, yine 5 kişiyiz çocukla birlikte, bebekle birlikte. Murat ayakta kaldı.
Kameraman.
Hızımız kaç?
25 kilometreyle gidiyoruz ama gaza bassam gider. Bas.
Şarjımız ne durumda?
%100 gösteriyor şu an. Ama voltajımız düşük yani. Sanki fazla yükten dolayı biraz fazla harcamış. Bakalım diki çıkabilecek miyiz şurada? Evet, önümüzde büyük bir dik var. Orada kalırsak yüksek ihtimalle eşeği beklememem lazım. Yüksek ihtimalle o diki çıkmaz. Önümüzde de kocaman bir araba var. Gitmiyor. <laughs> Bir kişiyle oradan kalktıysa. Çok da zorlamak istemiyorum onu. Gaza az basacağım. Önümüzde bir dik var. Şu taraftan çıkacağız.
Büyük dedik. Çıkmazsa yine.
Çıkmazsa itlikleyeceğiz elimizde. 5 kişiyi itikleriz. Mesela çıkmamak değil de çıkma çıkar. O ara motor yorulup da yanma şeyi olur mu acaba onu bilmiyorum. Evet, dik yine gözümüze güneş vuruyor. Bakalım çıkabilecek mi orada?
Güneşliğin olmaması kötü.
Kötü. Şurada küçük bir şey yapmışlar güneşlikçe. Bir işe yaramıyor. Evet, şarjımız <laughs> azalıyor. %70'e düştü. Daha dike çıkmadan yavaşladı. Evet, burada arabalar biraz zorlanıyor arkadaşlar. Bakalım bu araba ne yapacak? Normalde 28'e falan düşüyordu. Burada düşecek herhalde. Çok gazına basmıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi neredeyse çıkamıyoruz. Hızı 28'e düştü. Voltajı da düştü. 28 diyor ama arkadaşlar sanki 28'de gitmiyor. Evet, çıktı arkadaşlar. Biraz zorlandı ama.